Merhaba arkadaşlar. Kül Olur şarkısını birlikte yapıyoruz. İçimde bir şey kanıyor. İçim. İçimde bir şey. Kan bu. Kanıyor. Kanıyor. Keskin bir vedanın yarası sızlıyor. Keskin yani zor bir veda. Zor, zor, keskin bir vedanın yara, yara, kesik atıyoruz gibi. Yarası sızlamak, sızlıyor. Yüzümde bir şey soluyor. Yüzümde bir şey solmak, soluyor böyle. Şöyle yapıyoruz, soluyor, soluyor. Aynı değil, umudun rengi kayboluyor. Aynı değil, umut, umudun renk, rengi kayboluyor. Şimdi birlikte yapalım. İçimde bir şey kanıyor. Keskin bir vedanın yarası sızlıyor. Yüzümde bir şey soluyor. Aynı değil, umudun rengi kayboluyor. Kalbimde bir yerde orman yanıyor. Kalbim, kalbimde bir yerde, yer, yerde bir orman, ağaçlar, orman. Çok çok yaptığımızda orman oluyor. Böyle yaparsak ağaç oluyor. Orman yanıyor. Bıraktığın şarkılar sahipsiz susuyor. Bırakmak, elimizden bırakıyoruz. Bıraktığın, bıraktığın şarkılar, şarkı üçlü, şarkılar sahip, sahip demek. Sahipsiz, sahipsiz susuyor. Şiirler hep dargın, yani küs. Şiir, şarkı aynı. Şiir, şiirler hep dargın. Bakışıyorlardı, arkalarını döndüler. Dargın. Dualar, dua yaptık. Dualar şifa demek. Yeşil demek, şifa demek. Şifasız. Ömrüme mıhlanmış bir cümle. Yani ömrümde kalmış. Ömür, ömrüme mıhlanmış. Ömrümde kalmış, ömrüme mıhlanmış bir cümle. Cümle. Şöyle yaptık. Cümle.
Şimdi birlikte yapalım. Kalbimde bir yerde bir orman yanıyor. Bıraktığın şarkılar sahipsiz susuyor. Şiirler hep dargın, dualar şifasız. Ömrüme mıhlanmış bir cümle. Ömrüme mıhlanmış bir cümle. Kül olur kalbindeki, ki derken kişi yapıyoruz. Kalbindeki zamanla diyoruz. Kül, kül olur kalbindeki kişi zamanla diyoruz. Yana, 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 yana dedik. Şimdi tekrar kül olur kalbindeki zamanla yana, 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 yana yapıyoruz. Ee, şarkıyı da dinlemeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.